Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sosis balondan ahtapot yapımını öğreneceğiz. Hiç merak etmeyin, çok kolay ve basit bir şekilde anlatacağım. Hiç zorlanmayacaksınız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bunun için ahtapot için 3 tane sosis balona ihtiyacımız var. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben kırmızı, sarı ve açık maviyi kullanmak istiyorum. Ondan sonra bir adet sosis balon pompasına ihtiyacımız var. Ve eğer süslemek isterseniz renkli keçeli kalemlere ihtiyacımız var. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi bunları kenara alalım. Önce üçünü de şişirmemiz gerekiyor. Ben maviden başlayacağım. Sosis balon pompasına balonu şu şekilde biraz daha ileri gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve burayı, balonu sımsıkı tutmanız gerekiyor. Eğer burayı tutmayıp şu şekilde şişirmeye kalkarsanız balon uçar gider. O yüzden burayı tutuyoruz ve şişirmeye başlıyoruz. Şöyle ne kadar kalmış boşluğumuz bakalım. Bir parmak kadar boşluk bıraksanız yeterli. Sadece bir parmak. Şimdi balonumuzu bağlamak için şurayı biraz yumuşatmamız gerekiyor. Biraz hava veriyoruz. Burası yumuşadığına göre önce şöyle alalım balonumuzu. İki tane parmağımızı şöyle alıyoruz. Geçiriyoruz. Ve bu ucunu da arasından geçirip bırakıyoruz. Diğer balonlarımızı da şişirelim. Kırmızıyı şişirelim. Onu da şişiriyoruz. Kırmızıyı da şişirdik. Bunda bir parmak değil de ben biraz daha havasını vermek istiyorum. Bunu da şöyle iki parmak kalacak kadar boşluk bırakmanız yeterli. Şöyle gene aynı şekilde havasını veriyoruz biraz. İki parmağımızı geçiriyoruz ve arasından bu şekilde geçirip bağlıyoruz. Şimdi şöyle biraz düzeltelim. Üçüncü balonumuzu da şişirelim. Şöyle bakalım. Buna bakalım.
Bunda da şöyle 3 parmak kalacak kadar yapmanız yeterli. Şimdi bunu da aynı şekilde birazcık havasını veriyoruz. İki parmağımızı dolayıp ortasından ucunu geçiriyoruz. Evet, balonlarımızı şişirdiğimize göre figürümüzü yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle maviyi alıyorum. Az şişirdiğimi bir parmak, iki parmak ve üç parmak üst üste olacağı için bunu biraz şöyle yumuşatıyoruz. Şuralarını da yapalım. Şimdi iki ucunu alıyoruz balonumuzun. Şöyle biraz daha bastıralım. Eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Eşit olacak şekilde şöyle alıyoruz ve kafasını bağlıyoruz. Bir tane küçük kafa yaptık. Sonra bunun üzerine kırmızıyı alalım. Kırmızıyı da şöyle biraz yumuşatalım. Evet, gene aynı şekilde eşit olması için şöyle alıyoruz. Tam ortası burası oluyor balonumuzun. Şöyle. Evet. İlk bağladığımız balonun üzerinden şu şekilde, şimdi bu böyle ya, böyle değil. Bu şekilde bağlamamız gerekiyor. Buralarından sıktırıyoruz arkadaşlar ve kilidini yapıyoruz. Şöyle oldu. Buna bir tane daha ekleyeceğiz. O da sarı olabilir. Bunu da şu şekilde biraz daha şöyle yapalım. Eşit olacak şekilde alıyoruz ve ahtapotumuzun yine üzerinden geçiriyoruz. Nasıl geçiriyoruz bu sefer? Şöyle alıyoruz. Yine biraz sıkıyoruz. Üçüncü biraz zorlayabiliyor ama balonunuz yumuşaksa, yani çok fazla şişmemişse, gergin değilse patlamaz. Bunu da şöyle Bağlıyoruz. Ahtapotumuz genel hatlarıyla hazır. Şimdi ahtapotumuzun şu bacaklarını böyle biraz sıktıralım. Şu boşluk bıraktığımız yerleri de dolduralım. Tamam. Şimdi ahtapotumuzun bacaklarını kıvırmaya başlayacağız. Nasıl kıvıracağız? Şu şekilde. Bir böyle, bir de böyle. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Biri oldu. İkincisi de oldu. Şunu şöyle biraz yumuşatalım. Böyle. Gördüğünüz gibi çok kolay şekilleniyor. Bu böyle. Benim ahtapotum daha büyük olsun isterseniz bunun üzerine bir kat daha çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada. Ve sonuncuyu da yapalım. Şunu da şöyle iyice olsun. Şurayı şöyle. Ve ahtapotumuz hazır arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Evet. Ayaklarıyla şöyle oynayabilirsiniz. Hatta kafasını da şöyle farklı şekilde çevirebilirsiniz. Ahtapotumuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Hoppa. Ve hazır. Bu şekilde bir şey oldu arkadaşlar. Bir hayli büyük bir ahtapot oldu ama dediğim gibi bunun üzerine bir kat daha çıkabilirsiniz farklı bir renkle. Bu şekilde şöyle ahtapotumuzu koyalım ve size veda edelim. Dur bakalım şöyle. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.